Hakkımızda mevcut konjonktörü şartları çok iyi değerlendirme, bugüne kadar yapamadığımız şeyleri yapmaya çalışma, onların ürkütmelerine, algı oluşturmalarına bakmadan, belki onları hep lehimizde çok önemli bir metafizik gerilime vesile sayarak hızımızı artırma, Allah'ın izni inayetiyle daha büyük şeylere talip olma. Yıldızlarda gideceğimiz yerler var mı? Mars'ta. Çinler mi, Hintliler mi bir yerde Mars'a şimdi bir uydu göndermişler. Evet. Varsa bir canlı manlı filan bir kere gelmişti bir çocuk oradan.
Merhaba, ben Cumupsi. Ben Mars'tan katılıyorum olimpiyatlara.
Buraya da geldi beni ziyaret etmek için Marslı çocuk. Belki vardır. Fakat biz vardır diye bence aramalıyız onları. Nam-ı Celili Muhammed'i oralara da taşımalıyız. Yahya Kemal ezan şiirinde Sultan Selim evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammed'i. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revani Muhammed'i. Ervah cümleten görür Allahu Ekber'i, akseyleyince arşa lisan-ı Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem der. Evet, küre-i arzda bitti iş, göklerde, gezegenler arasında, sistemler arasında Nam-ı Celili Muhammed'in şehbal açması için buralara kadar yolumuz var deyip bence. Bitmeyen bir yola girmek lazım. Namütenahi istikametinde bitmeyen bir yola girmek lazım Allah'ın izni inayetiyle. O niyeti taşımak lazım.